Sebat etti. Bir günde on beş günlük ders okumak suretiyle iki senede okumasını bitirdi ve icazet alıp, icazet merasimi de elli bin kişilik bir köy gibi yerde elli, elli bin kişilik bir kalabalıkla icazet aldı. Daha sonra geldi işte hepinizin bildiği gibi faaliyetlerine devam ediyor. Çeşitli iftiralar, tenkitler, aşağılamalar olmuştur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için olduğu, olmuşsa onun yolunda gidenler için de olacaktır. Cübbeli Hoca çok zekidir. Cübbeli Hoca'nın zekası ve fetaneti teşbihte hata olmaz. Peygamberlerin fetaneti diyemeyiz. Ancak peygamberlerin fetanetine yakın bir fetanete sahip. Çünkü fetanet sıfatı peygamberlere mahsustur. O derece zekidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cibril-i Emin gelip bir sayfayı okuduğu zaman hemen ezberliyordu. Cübbeli de biz ona Molla Cami okuturken bir sayfayı üç kere okuyup onu ezberleyecek kadar fevkalade bir zekaya sahip, hafızaya sahip. altı yüz şekerine rağmen bugün bile hafızası devam ediyorsa bu fevkalade bir insandır. Allah kendisinden razı olsun. Gururdan, kibirden muhafaza eylesin. Bu ve benzeri hizmetlerin devamını nasip eylesin.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun. Kıymetli izleyenlerimiz, özel röportajlarımız devam edecek. Saat on dokuzda başlayacak programımız. Sinan Erdem Kapalı Spor Salonu'ndayız. Sizleri de bekliyoruz. Salonumuz yavaş yavaş dolmaya devam ediyor. İlerleyen dakikalarda yine özel konuklarımızla röportajlarımız devam edecek.